Ege sesimizi duymadı galiba. Ne yapabiliriz?
Haydi beraber. Çok severim söyleyemem, sor güzel ne olursun. Çok severim söyleyemem, sorma güzel ne olursun.
Yer bulamaz gönlümdeki köşk, gönlümdeki köşk olmasa. Senden aldım bu feryadı.
Gerçekten güzel bir etkinlik oldu. Bölgemizde yoğun bir kalabalık yaşanıyor. Ee, inşallah bu hafta sonu da yarın sabahtan başlayıp e, figürlü balonlarımızın da uçuşuyla festivalimizi sonlandıracağız. Çevre illerden tabii ki gelenler oluyor. Çok aşırı bir kalabalık oluyor ve konaklamalarda da şu an komple otellerimiz full geçiyor.
Bölge turizmine tabii ki e, ulusal ve uluslararası e, basında da e, geniş yer, yer bulan bir e, festival oldu. Tabii ki e, Kapadokya'nın marka değerini e, daha yukarılara çıkaracak, e, ciddi anlamda destekleyecek bir e, organizasyon.
üç yüzden fazla etkinliğin, e, bine yakın e, sanatçının e, bölgemize geldiği, bunlarla ilgili bölgemizin her tarafında ayrı ayrı e, etkinliklerin yapıldığı, sanat anlamında e, bölgemizi, e, bölge halkımızı ve bölgemizi ziyarete gelen insanları sanata doyuran bir festival oldu. Kültür Turizm Bakanlığı'na, Sayın Bakanımıza bu vesileyle buradan tekrar teşekkür etmek istiyorum. E, binlerce insanın Kapadokya'ya gelmesi, binlerce e, bölge insanının, bölge halkının sanata doyduğu e, güzel bir festival oluyor. Hakikaten e, bölge esnafımız, turizmcimiz bu anlamda ciddi anlamda ekonomikte bir katkı sağladı. E, ülkemizde de son dönemlerde yaşanan özellikle deprem, deprem sonrası e, sıkıntılarımızla ilgili bir nebze halkımızın, vatandaşlarımızın da e, bir moral kaynağı oldu.
Öncelikle Turizm ve Kültür Bakanlığımızın icra ettiği ve oluşturduğu harika vizyon neticesinde Kültür Yolu Festivalleri ülkemizin güzide illerinde yıllardan beri düzenleniyordu. Bu halkaya son olarak Nevşehir'imizin Kapadokya'mızın eklemesinden ötürü gayet memnunuz. Bir haftayı aşan zaman diliminde farklı destinasyonlarda çok farklı kültürel sanatsal aktiviteler icra edilmektedir. Devrim Erbil, Refik Anadolu gibi sanatçılarımızın eserlerine bölgemizde kolayca ulaşabilmek bundan birkaç yıl önce hayal bile edemezdik. Aynı zamanda Kültür Yolu Festivallerine balonun da dahil edilmesiyle beraber Kapadokya'mızın marka değeri ulusal, ulusal ve uluslararası aşamalarda yeni bir tanıtma ve tanınma mecrası bulmuş oldu. Planlanan şekilli balonların da dahil olmasıyla beraber yerli ve yabancı misafirler için Kapadokya yine bir görsel şölen sunacak. Gün içinde ve bir haftayı aşan zaman diliminde farklı saatlerde, farklı destinasyonlarda e, kültürel, gastronomik her türlü etkinlik bulunmaktadır. Nevşehir'imiz, Nevşehir'imizin festival kapsamındaki faaliyetleri bölge çevre, çevre iller içinde bir cazibe merkezi oluşturdu.